Evet, hayvancılık işletmelerinin kaba yem ihtiyacının karşılanması noktasında mera alanlarımız son derece önemlidir. İlimizde de yaklaşık elli bin hektar civarında bir mera alanımız söz konusu. Tabii bu mera alanlarında e, tespit, tahdit, tahsis çalışmaları e, Ordu ilinde şu an bitirilmiş durumda. Türkiye'de ilk olarak e, meralarda bu çalışmaları bitiren il de Ordu ilimiz. Merada biz ıslah çalışmalarını şu an bakanlığımızın, Bitkisel Üretim Genel Müdürlüğümüzün sağlamış olduğu kaynaklarla bu ıslah çalışmalarını yürütüyoruz. Ayrıca DOKAP Bölge Kalkınma İdaresi Başkanlığı'ndan da sağlanan kaynaklarla gene ıslah çalışmalarını devam ettiriyoruz. Tabii biz ıslah çalışmaları kapsamında mera alanlarımız üzerinde ne yaptık? Islah çalışmaları kapsamında bir defa meralarımızda otuz sekiz tane proje yürüttük. Bu otuz sekiz projenin otuz üçünü tamamladık. beş tanesi halen devam ediyor.
Bu projeler kapsamında biz meralarımıza son iki yılda iki yüz tonun üzerinde gübre uygulaması yaptık. Özellikle Çambaşı ve Mesudiye yaylalarımızda, Mesudiye'de bulunan yaylalarımızda biz mera alanlarımızın büyük bir kısmında, tamamına yakınında biz gübreleme çalışmaları gerçekleştirdik. Önümüzdeki süreçte Kumru, Korgan ve Aybastı'da, Perşembe Yaylası'nda ıslah çalışmalarına Bolaman Havzası projesi kapsamında devam edeceğiz. Şimdi biz bu iki yüz ton gübrenin dışında mera alanlarımız üzerine otlatmayı kolaylaştırıcı yapılar dediğimiz yapıları da tesis ettik. iki yüzün üzerinde bir defa suluk, sıvat yapımı gerçekleştirdik. Gene e, kaşınma kazığı, tuzluk, işte burada hayvanların meradan etkin bir şekilde yararlanabileceği, faydalanmasına imkan sağlayacak bu otlatmayı kolaylaştırıcı yapıları da biz mera alanları üzerine tesis ettik. Gene bu sulukları, e, suyun sürekli olarak o suluklarda bulunmasını sağlayabilmek adına gene depolar, su depoları tesis ettik mera alanları üzerine ve bu şekilde meralarımızda ıslah çalışmalarını gerçekleştirdik. Bir taraftan da devam ediyoruz yeni projeler uygulamaya. Tabii bu neyi sağladı bize? E, meralarımızda ot veriminin ve kalitesinin artmasına imkan sağlanmış oldu. Bu ot veriminin ve kalitesinin artması demek hayvancılık işletmelerimizin e, kaba yem ihtiyacının e, büyük oranda karşılanması, merada e, yaz döneminde büyük oranda karşılanması demek, aynı zamanda onların maliyetlerinin düşürülmesi demek. Bundan sonraki süreçte de biz mera alanlarımız üzerinde bu ıslah çalışmalarını devam ettirmek suretiyle e, hayvancılık işletmelerimizin kaba yem ihtiyacını büyük bir kısmını bu alanlardan karşılamak istiyoruz.
Sektörde nasıl?
Evet, tabii üreticilerimiz, özellikle hayvan yetiştiricilerimiz bu durumdan son derece memnun. Çünkü siz ne kadar meradaki otunuz kaliteli olursa olsun, hayvan eğer bu merada otlarken su ihtiyacını karşılayamıyorsa o meradan en üst seviyede, maksimum seviyede yararlanma şansı yok. Dolayısıyla bundan son derece yetiştiricilerimiz memnun. Biz suatların yapımından atılan bu gübrelerle beraber gübre uygulaması yaptığımız alanlarda ot veriminde ve kalitesinde çok ciddi, gözle görülür bir artış sağlandı. Üreticilerimiz de bu durumdan son derece memnun ve bu uygulamaların devam etmesini istiyorlar. Biz de Tarım Bakanlığı bütçesiyle bu imkanlar ölçüsünde devam edeceğiz. Bu çalışmaları yapmaya devam edeceğiz.
Bu et, et kalitesi
Bu on metre değil, bu yirmi metreye de oturuyor. Şurayı iki kere geçse tam.
var müdürüm?
Yani et veriminin ve süt veriminin artmasına, hayvanlar kaliteli kaba yemle besleneceği için otomatikman et verimi ve süt verimi de bundan olumlu yönde etkilenecektir.
Artırıyor.
Mesudiye Arıkmusa Mahallesi yaylalarımıza şu anda meralara gübre atıyoruz.
Bu çalışmayı yürütmekte olan Tarım İl Müdürlüğü'ne çok teşekkür ediyorum.